Adıyaman'da Covid-19 testi pozitif çıkan 80 yaşındaki yaşlı adam yolcu minibüsünde polis ekipleri tarafından yakalanarak ambulansla hastaneye götürüldü. Alınan bilgiye göre olay gece saatlerinde Mehmet Akif Mahallesi'nde meydana geldi. Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde koronavirüs testi pozitif çıkan 80 yaşındaki Şeyho Aslan hastaneden eve gitmek istedi.
He. Şimdi minibüsü çakar. Çakar bu.
Yaşlı adamın minibüse bindiğini fark eden yakınları polis ekiplerine haber verdi. Polis ekipleri yolcu minibüsünü Mehmet Akif Mahallesi'nde durdurdu. Minibüsün içerisinde tek olan Aslan tedavisi yapılmak üzere ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.